Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaz eğlencesi oyununu oynayacağız. Dondurmalar yapıp e, sosisli ekmekler hazırlayıp temizlikler yapacağız. Hemen oyuna başlıyorum. Öncelikle e, sosisli bir ekmek hazırlayalım bence. Sosislerimizi ızgaramıza koyuyoruz. Ekmeklerimizi de hazırlıyoruz ve ızgaramızı çalıştırıyoruz. Şimdi pişecek ön tarafı, arkasını çeviriyorum ben hemen hepsinin. Evet, arka tarafları da piştikten sonra ekmeklerimize yerleştireceğiz maşayla. Evet, sosislerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi üzerini, sebzelerini ve ketçabını falan koyacağız. Evet, önce sebzesini koyalım. Evet, sebzesini koyduk. Şimdi üzerine evet ketçabını, mayonezini sıkıyoruz. Evet, şimdi sıra ketçapta. Ketçabını da koyduktan sonra son olarak sanırım bu soğan olmalı. Soğan da ekliyoruz ve siparişimiz hazır. Bakalım beğenecek mi? Evet, çok beğendi arkadaşlar. Şimdi bir sonraki seviyeye geçelim. Bakalım burada ne yapacağız? Evet, burada kirlenmiş olan bu tekneyi temizlememiz lazım. Önce çöpleri çöp kutusuna atıyoruz. Ve şimdi yıkama zamanı. Evet, iyice köpüklüyoruz arkadaşlar. İşte şimdi durulama zamanı. Şimdi durulayacağız. Köpüklerini temizleyeceğiz. İşte oldu. Bu biraz paslanmış eski bir tekne sanırım. Şimdi o yüzden kazıyoruz ve iyice pisliklerinden temizliyoruz. İşte şimdi boyayacağız arkadaşlar. Harika bir tekne olacak. Pembe. İşte evet. Şimdi bununla fazlalarını alıyoruz. Parlattık. Evet, şimdi fıs fıs sıkıyoruz. Bakalım bu ne işe yarayacak. Biraz daha sıkmamız lazım. Biraz daha sıkmamız lazım sanırım. İyice hiç boşluk bırakmadan sıkıyorum.
Evet, işte.
Decorate the boat to raise
Şimdi süsleme zamanı. Ben hemen bir balon seçmek istiyorum. Evet, balon seçtik. Yazılar seçelim. Bakalım başka.
Wow!
Evet, bayrağımızı. Bu bayrak da çok güzel.
Looks great!
Evet, iyice süslüyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu değil mi? Ben çok beğendim. Bakalım başka hangi renkler varmış. Evet, bu gayet güzel oldu bence.
Click the fireworks.
Ve şimdi havai fişek uçuracağız sanırım. İşte mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Tertemiz yaptık. Güzelce süsledik teknemizi ve kızlar çok mutlu oldu gördüğünüz gibi.
Good job!
Bakalım, evet, ve yola koyuluyorlar. Şimdi ben hemen diğer seviyeye geçmek istiyorum. Bakalım burada ne yapacağız arkadaşlar.
Hello!
Burada da içecek hazırlıyoruz.
First, pick up some fruit.
Ee, hayır, bu meyve kesme oyunu olmalı arkadaşlar. Evet, altınımızla bunları satın aldık. Şimdi bunları böyle kesiyoruz. Bunun diğer oyunları da var arkadaşlar kanalımda. Meyve kesme oyunlarını seviyorsanız lütfen kanalıma abone olup diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Evet, kiviyi de kestik. Meyvelerimizi keselim bakalım.
Good job!
Evet, bütün hepsini kestikten sonra evet böyle parçaları ayıralım. Sanırım servis yapacağız bunları. Kesme oyunlarını da çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız yine kanalımda bir sürü kesme oyunları da var. Abone olup izleyebilirsiniz.
You're doing great!
Evet, bunların hepsini tabağa alıyoruz. Çok güzel bir meyve tabağı hazırladık.
Now blend everything together.
Şimdi bunu blenderdan geçiriyoruz. Evet. Şimdi robotumuza ekliyoruz. Elini, heh. Evet, ekledik.
We need some ice.
Evet, buz da koyacağız içine. Çok güzel içecekler hazırlayacağız. Buzumuzu da koyduk ve robotumuzu çalıştırıyoruz.
Turn it on. Slushy is done.
İşte oldu.
Fill the cup.
Şimdi bardağımıza doldurduk.
Don't forget the straw
Bardağımızı da süsleyelim.
and the fruit.
Yanına da meyve tabağı hazırladık.
İşte harika bir servis oldu. Yine kızlar çok mutlu oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hemen ne yapacağım? Ee, diğer bölümlere bakacağım. Eminim siz de merak ediyorsunuz. Evet, şimdi buradayız arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacağız?
Ew.
Of, denizin altını mahvetmişler arkadaşlar. Denize bir sürü çöp atıyorlar gördüğünüz gibi. Denizin altını temizlememiz lazım.
Good job. Now you can take care of the dolphin.
Balığa gördünüz mü? Balığa yazık.
Remove the chains, please.
İşte böyle denizi kirletirsek denizin altındaki canlılar çok zarar görüyor arkadaşlar. Tabii ki biz de zarar görüyoruz. Evet, balığımızı da kurtardık. Şu ağdan da kurtaralım balığımızı ve balığımızı temizleyelim.
Wash her. Great.
İşte oldu. Şimdi balığımızı besleme zamanı. Karnını da doyuralım. Bakın ne kadar sevindi.
Dolphin is very happy.
Çok mutlu oldu arkadaşlar. Şimdi evet, bakalım balığımızı nasıl giydirebiliriz? Ne renk olsun? Yeşil var. Öbürleri ücretli. Evet, yeşil olsun. Bunu da takalım. Ay ne kadar güzel oldu, gördünüz mü? Bu paralıymış ama ben bunu sizin için alacağım arkadaşlar. Çünkü bu çok tatlı duruyor.
Bling bling.
Kırmızı. Evet, bakalım en güzelini alalım. Bence bu çok güzel duruyor. yirmi altınla onu da satın aldık. Bir de şapka bakalım. Mor şapka istiyorum ben. Evet, mor ve yeşil uyumlu bir şey oldu üzeri. Evet, bakalım. Tamam, bir de bu yeşili seçelim. İşte oldu.
Welcome back.
Evet arkadaşlar, bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Bakalım burada ne yapacağız? Hmm, arkadaşlar bunların hepsi video izlemeli. O yüzden ben bu bölümü geçiyorum. Evet, buraya bakalım. Burada da bir atımız var. Atımızı temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Önce burayı temizlememiz lazım. Süpürgeyle örümcekleri temizliyoruz. Örümcek ağlarını. Şimdi yerleri süpüreceğiz. Yerleri de süpürdükten sonra samanla dolduracağız burayı. İşte oldu. Şimdi bence atımızı temizleyeceğiz arkadaşlar.
Now let's take care of my horse.
Evet, atımızı yıkayalım önce. Yıkadık. Şimdi köpükleyelim. Çok güzel tüyleri olacak bence arkadaşlar. Yumuşacık, parlak olacak tüyleri. Evet, köpükledikten sonra duruluyoruz güzelce atımızı.
Her yerini duruluyoruz ve işte oldu. Şimdi kurutacağız. Bakın ne kadar güzel olacak tüyleri ve saçları. Midilli atı bu galiba. İşte şimdi tarıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel ya. Ben çok beğendim. Çok tatlı. İşte oldu.
Brush the hair and make it shiny.
Evet. Biraz da buralarını. Oldu. Bunu da başardık arkadaşlar. Atımız da çok sevindi.